Benim doğru aşkım benim hakkımda, ay yanılmam. Sen ve ben benim doğru aşkım benim hakkımda, ay yanılmam. Sevgilim bir hamle yapsana,
Bana ver ver aşkını ver.
Hamle yapsana, Ham yapmanı bekliyorum.
Bana ver ver aşkını Bana ver ver aşkını ver, aşkını ver, aşkını ver, aşkını ver.
Bana aşkını ver. Bu konu hakkında konuşmak istemiyorum. O defter çoktan kapandı. İnancımı kaybetmek istemiyorum. Bu yüzden soruyorum, ne ihtiyacın var? Söyle bana ay ay ay. Bunun da bir sırası var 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 ay. Bu sefer kafayı sıyırmış olmalıyım. Hmm. Benim doğru aşkım benim hakkımda, ay yanılmam. Sen ve ben benim doğru aşkım benim hakkımda, ay yanılmam. Sevgilim bir hamle yapsana,
Bana ver ver aşkını ver.
Hamle yapsana,
Bana ver ver aşkını
Ham yapmanı bekliyorum.
Bana ver ver aşkını ver, aşkını ver, aşkını ver, aşkını ver.
Bana aşkını ver. Bu sefer kötü çocuğu oynayacağım, İyisiyle kötüsüyle. Bu sefer acı çeken kişi ben olmayacağım. Kameralar lütfen gözlerini aç. Ekran süresi doluyor. Tüm bunların da bir sırası var var. Hmm. Benden istediğin rolü oynayacağım. Öyle bir oynayacağım ki. Benim doğru aşkım benim hakkımda, ay yanılmam. Sen ve ben benim doğru aşkım benim hakkımda, ay yanılmam. Sevgilim bir hamle yapsana,
Bana ver ver aşkını ver.
Hamle yapsana,
Bana ver ver aşkını
Ham yapmanı bekliyorum.
Bana ver ver aşkını ver, aşkını ver.
Bana ver, bana ver, aşkını ver.
Aşkını ver.
Hamle yap bana,
Bana ver ver aşkını
Hamle yapmanı bekliyorum.
Bana ver ver aşkını ver,
Aşkını ver, aşkını ver, aşkını ver. Bana aşkını ver.